Geldi. Geldi. Seneki ajandalarım. Aa, giriş yapmadım. Merhaba. Ben Fatma Betül, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 2025 ajandalarımı açıyoruz. Kesinlikle reklam yok. Hepsini kendim aldım. Daha önce de almıştım zaten aynı markadan. Yes. Bunu açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel. 3 tane hediye göndermişler. Masaya geçiyorum. Masada açacağım kalanını. Az önce durmuyor muydu? Az önce duruyordu gayet. Artık buradan devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Kutum burada. Ve çekemiyorum şu an. Kalanını masamda göstereceğim. Çünkü tripodum durmuyor. Ya çok güzeller. Hemen açıyorum. Şunu bir tane ayraç. Teşekkür ederim. Hediyelerin güzelliği. Çok güzel. İki tane daha. 4 ürün söylediğim için. Bunlar hepsi çok güzel. Aa, çiçekli. Annem bunu çok sever. Bir tane sticker book'um var. İki tane de defterim var. Ya çok güzeller. Ve işte beklenen an. Ah! Zaten bunu almak için de başlangıçtaki alışverişim. Çok güzel. Bunların kurulumlarını yapacağız birlikte. Şu defter için bir çizim defteri, haftalık çizim sayfaları gibi bir projem var. Takip etmenizi isterim. Umarım güzel olur. İnşallah güzel olur çünkü kafamda çok güzel tasarladım ama devam ettirebilir miyim bilmiyorum. Ama çok güzelmiş. Şunda da kendime pembe aldım. Çünkü hiç pembe günlük tutmamıştım. Yeşil alacaktım ama morla uyumlu olsun istediğim için pembe aldım ve birlikte çok güzeller. Bunu açmak istiyorum şu an ama bir elimde tutup bir elimde açamıyorum. Açtıktan sonra kısa bir göstereceğim hepsini. Bazen problemlerinizi çözecek tek şey izolabanttır. O yüzden telefonumu tripoda bantlıyorum şu an. Ne olur dur, ne olur, ne olursun dur. Lütfen dur. Biraz da telefonuma selobant.
Sele bandıma sağlık, hadi. Şimdi evet başlıyoruz. Bunları açacağız. Bir tane böyle ayraç. 3 ürün aldığım için 3 tane hediye defter geldi bana. Bu şekilde. Bir tane sticker book aldım. Bunu çok istiyordum uzun zamandır. Ve şöyle göstereyim sayfalarını. Aa, güzel. Çok güzel. Tamamını gösterebilir miyim bilmiyorum. Şöyle üstünü göstereceğim. Aa, ayrı şeyler var. Bir tane olsun, şöyle olsun. Şöyle. Aa, tikler falan güzel. Güzel güzel. Aa, çok güzel. Tamam. Bunlar kullanılır. Çok güzel. Evet, Spotify. Başka. Çok güzel. Evet. Bu şekilde. Evet. Böyle yani çoğunu gösterdim zaten. Evet, hepsini gösterdim neredeyse. Çok güzel. Çok beğendim. Şimdi sıra ajandalarımda. Ben bunu mavisini aldım diye hatırlıyordum ama bundan değilmiş benim aldığım. İlk çıktığı sıralarda marka almıştım. Ama aynısı değilmiş. Olsun. Daha büyüğü. O yüzden daha iyi. Bunu zaten günlük ajanda olarak kullanacağım. Açıyoruz. Zarar vermeden. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Çok güzeller. Keşke yan formatta çekseydim. Neyse. Böyle A9 falan çok güzel. Bu şekilde iki tane ayracı var. O çok hoşuma gitti. Ve harika bir bullet journal. Bir bullet journal videosu çekme hayalim vardı. Onu da gerçekleştireceğiz. Çünkü ben yıllardır kullanıyorum. Şimdi şuna geçiyorum. Ya harika. Zarar vermeden açmaya çalışıyorum. Dokusuna bayıldım.
Dokusu çok güzel. Dokusuna bayıldım gerçekten. Bunu almayı çok istiyordum. Sayfaları da bu şekilde. İki senenin ajandası var. Resmi tatil günleri, yıllık hedefler, özel günler, aylık ve haftalık sayfalar. Bir tane de iç ayracı bir tane. Bu şekilde. Yani güzel bence. Arkasında da kaç sayfadır bilmiyorum ama Ekim, Kasım, Aralık, şuradan itibaren şöyle bir şey var. Noktalı sayfaları var. Bunlar çok güzel. Kullanışlı bir deftermiş. Çok sevdim. Acayip sevdim. Harika. Ya dokusu çok güzel değil mi? Harika. Bunda işte haftalık resimli güzel bir defter haline getireceğim bunu. Eğer takip ederseniz görürsünüz büyük ihtimalle. Çünkü haftada bir böyle bir video atma gibi bir hedefim var bu sene. İnşallah gerçekleştirebilirim. Benim çok hoşuma gitti defterlerin hepsi. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık.